Yaratığın, bu Salih yaratığın Türkiye Cumhuriyeti'ne bir gram faydası yok. Ben Kilis'te jandarma askerliği yaptım diyor. Hadi bir tane askerlikle ilgili fotoğraf koysun buraya. O nasıl olsa yüzünü gösterdi. Ben inanmıyorum. Askerlik yaptığına dahi inanmıyorum bunun. Türkiye Cumhuriyeti'ne hep zararı var bunun. Nereden rüzgar esiyorsa, avantası neredense oraya yöneliyor bu. E şimdi Ayıldı Discord altmış arasından. Günaydın derler adama. Siz bunu kullanırken maşa gibi hiç bakmadınız mı bunun soyuna sopuna ya? Adam kanal açıyor. Türk bayrağı Atatürk koyuyor oraya. E kadrajı bir indiriyoruz. Dedeleri başka bir yerden gelme.